Ayasofya içinde toplanmak üzere Allah'a emanet olun. Esselamu
Ayasofya İstanbul'un fethinde Sultan Fatih'in kendi fetih hakkıdır. Kendi malıdır. Kendi malı olduğu için bunu vakfetmiştir. Kıyamete kadar cami olarak kullanılmak üzere. Bundan dolayıdır ki Ayasofya'nın mutlaka cami olarak kullanılması gereklidir. Ayasofya hakkın batıla galebesinin sembolü. Bir Selimiye vardır, bir mimari şaheseridir. Böylece yeryüzündeki müstesna eserlerin hepsinin birer sembolik manası vardır. Saint Pierre budur, Süleymaniye budur, Selimiye budur da peki Ayasofya nedir? Ayasofya'da hakkın batıla galebesinin sembolüdür. Bundan dolayıdır ki, bundan dolayıdır ki yeryüzünde hak ve adaletin hakim olması için Ayasofya bir semboldür. O Sultan Fatih'in vakfına uygun şekilde kullanılırsa bütün yeryüzüne hak ve adalet gelmiş olur.